O zaman geniş geniş Koç'la başlayalım.
Tamam. Şimdi önümüzdeki günlerde on Temmuz haftasından önce bu hafta sonu çok minik özetleyeyim isterseniz. Bu hafta sonu biraz daha böyle e, yine balık enerjisi var bu hafta <laughs> sonunda da, biliyor musunuz? O yüzden bu hafta sonu akışına bırakmalık bir hafta sonu. Hiçbir şeyi zorlamadan sakin sakin geçirelim dediğimiz bir hafta sonu olacak. üç Temmuz'da dolunayımız oldu. on yedi Temmuz'da yeni ayımız var. O yüzden önümüzdeki haftanın içinde bizi çok zorlayan kritik bir gökyüzü enerjisi yok. Daha rahat planımızı devam ettirebildiğimiz bir gökyüzü enerjisi var. on Temmuz pazartesi günü e, hepimizi etkileyen geçişlerden artık Mars'ımız eyleme geçme enerjimiz Başak Burcu'na geçiyor. O yüzden bu hafta sonu sekizi, dokuzu, onunun böyle saat on altıda geçecek e, sabah saatlerinde biraz daha kazalara açık oluruz. Mars burç değiştirmeden önce tam o son günlerinde aksiliklere, kazalara, krizlere, tartışmalara, kavgalara daha açık oluyor.
Aa.
Aman dikkat. Hele sıcak vakitlerdeyiz. Kalple çok ilgili, sırt ağrılarıyla çok ilgili. O yüzden kendimize hani tansiyon problemimiz varsa sıcaklarda kendimizi hiç bu iki üç gün zorlamayalım derim. on Temmuz itibariyle saat on altı itibariyle enerjimiz, gücümüz rahatlamaya başlayacak. O tartışma gerilim halinden de çıkacağız. İşime gücüme odaklanayım, önümdekini yapayım, tamamlayayım demeye başlayacağız. Biraz daha böyle derleyip toparlama enerjisi getirecek hepimize. O yüzden evimi toparlayayım, işte sağlığıma özen göstereyim, işimi gücümü doğru halledeyim, görevimi tamamlayayım. Biraz daha böyle bir ruh haline bürüneceğiz önümüzdeki hafta itibariyle. Hatta pazartesi günü akşam saatlerinde adımımızı attığımız şeyler kadersel anlamda çok güzel sonuçlar getirir diyor gökyüzü.
Ne gün dediniz?
O yüzden pazartesi saat on altıdan sonra.
Pazar. Pazartesi salı.
Yani bu çok küçük bir şey de olabilir. Ben diyete başlıyorum gibi bir şey de olabilir Başak Burcu olduğu için. Ya da bir işimi gücümü tamamlayacağım gibi de olabilir. Ama eyleme geçin, sonuçları güzel geçecek, gerçekten de gelecek. Zaten ne dedik? on bir itibariyle genel anlamda güzel gökyüzü dedik.
Harika.
Pazartesi günü bir tek e, biraz böyle zihinsel olarak kaygılı olabiliriz. Hani vardır ya böyle anıları düşüne düşüne aklımızda çevire çevire kaygılı kaygılı oluruz ama bir çözüm de üretemeyiz. Boşu boşuna kendimizi üzmüş oluruz. Öyle bir yanı olabilir günün. O yüzden kendinizi üzmeyin. Düşünceler geliyorsa, geçmiş geliyorsa bir kenara yazın, kenara kaldırın, yazın, kenara kaldırın. Hiç kaygılı kaygılı davranmayın pazartesi günü diyeceğim. Salı günü itibariyle çünkü Merkür'ümüz Aslan Burcu'na geçecek. Hepimiz o en başta konuşmuştuk ya, kendimizi çok daha güçlü ve neşeli şekillerde ifade etmeye başlayacağız.
Hı hı.
Kaygılı halimizden de eser kalmayacak. Bir de böyle Aslan Burcu şeydir, hani oyuncularla filan ilgili ya, eller kollar hareketli, dramatik, neşeli, Mutlu bir konuşma hali. O yüzden kendimizi ve çevremizi mutlu edecek şeyleri anlatmayı seveceğiz. Anılar, anekdotlar, mutlu, neşeli konuşmalar iyi gelecek ruhumuza. Çocuklarla ilgili konular çok fazla gündeme gelecek.
Evet, şimdi zaten okulda seçtikleri dönemdeler, ee, özellikle işte sınava girmiş öğrenciler.
Hı hı.
E, tam da aslında o tarihlere denk geliyor mesela baktığımız zaman da.
Çocuklar, çocuklarımızın geleceği tabii ki destekleyecek.
Destekleyecek mi onları?
Hatta şey yaparız, önümüzdeki haftalarda üniversite sınavları e, zamanında şeyleri konuşuruz. Burçlara göre meslek, meslekleri konuşuruz, meslek seçimini.
Evet, burçlara geçelim diyor sevgili yönetmenim çünkü süremiz yetsin.
Evet, tamam. Tamam.
Ee, şimdi bu genel konuştuk. Ko- koçla hemen başlayalım.
Aynen. Koçlarla başlıyoruz. Koçlar ve yükselen koçlar pazartesi günü itibariyle diyecekler ki yeterince tatilimi yaptım, artık işimin başındayım, görevimin başındayım. Bana gönderin, ne gerekiyorsa ben halledeceğim ve yapacağım. Ve gerçekten çok iyi sonuçlar üretmeye başladığı bir dönem başlayacak koç burçlarının. Yaz ayları olmasına rağmen detay detay, kalem kalem, ince ince üretecekler. Sağlıklarına özen göstermeleri iyi olur. Çünkü e, çok koşturup çok şeyi halletmeye çalışırken kendinizi yorabilirsiniz. Aman yıpranmayın, yorulmayın. Bir de şöyle olabiliyor, beslenmeyle ilgili eleme zamanı. Ben artık şeker yemeyeceğim, ben artık karbonhidratı azalt- azaltacağım gibi bir şeyler olabiliyor. Hafiften yürüyüş yapma, yürüyüşle beraber spor yapma enerjisini getirebiliyor. Sıcak saatlerde değil, gündüz, akşam saatleri sporumuza da başlayabiliriz sevgili koçlar. Üretme vakti geldi sizin için. Salı günü itibariyle artık konuştukları konular biraz daha fazla çocukları ve kendi çocuklarının geleceği olacak ağırlıklı olarak. İkincisi, sahne ve kürsü önünde olmak istiyorum diyecekler. Yani benim sözlerimi dinleyin, beni kabul edin. Ben ne diyeceğimi, ne istediğimi biliyorum, doğruyu söylüyorum diyecekler. O yüzden önümüzdeki üç hafta boyunca on biri itibariyle koç burçlarıyla aman öyle deme diye hiçbir şekilde yarışa, inatlaşmaya girmiyoruz, kazanamayız. Koç burcuysa çevremizdeki biri diyorsa tamam deyip geçin, doğrudur deyip geçin. Öyle bir enerji var gökyüzünde. Koçlar bilmek isteyecek çünkü. E, Cuma günü itibariyle biraz daha duygusal olduğu bir enerji var e, koç burçlarının. Biraz daha kapanış enerjisine doğru geçecekler yavaştan. E, bir şeyleri bitiriyorum, tamamlıyorum, bir bakalım diyecekler. Çünkü on yedisi pazartesi, bir sonraki pazartesi ev hayatları ve aile hayatları ile ilgili çok güzel başlangıçlar yapmaya başlayacaklar. Evi toparlamak, duygusal hayatlarını toparlamak, aileyle ilişkilerini güzelleştirmek. Biraz baskı altında hissedebilirler ama süreci çok rahatlıkla yönetecekler. Yani bu hafta ağırlıklı çalışma temposu, sağlığımıza özen gösterme, ilişkilerle ilgili çok krizimiz yok ama bizim sözümüz geçsin istiyoruz.
Hı hı.
Sözümüz geçmiyorsa biraz naz niyaz yapabiliriz gibi bir enerji var.
Evet, diğer burçla hemen devam edelim.
Boğa burçları, boğalar ve yükselen boğalara baktığımızda ise boğa burçları artık pazartesi saat on altı itibariyle kendilerini mutlu eden konulara odaklanmak isteyecekler. Yani ben hobilerimle ilgileniyorum, bana iyi gelenlerle ilgileniyorum, daha aşk, meşk, flört, ilişkiler, evliysem uzun zamandır evliliğimin içinde o mutluluğu yaratmaya odaklanıyorum diyecekler.
O yüzden çok da fazla aile büyükleriyle çok ilgilendiler geçtiğimiz aylarda. Biraz buralardan sıyrılıp ben kendime doğru dönüyorum, çocuklarıma doğru dönüyorum demeye başlıyor boğa burçları. Bunu demelerine rağmen Salı günü Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Ne kadar kendimizi kurtarmak istesek de ev işlerinin halen daha boğa burçlarına çok çıkış yok. Aile büyüklerinin ihtiyaçlarıyla ilgilenmeleri gerekebilir. Bunu da zaten boğalar normalde severek ve isteyerek yaparlar. Bir tık daha devam edecekler. Evin ihtiyaçları, ailenin ihtiyaçlarıyla ilgilenecekler. Eğer ki ev arama sürecindeysek veya kendi evleri kiradaysa ev sahibiyle inatlaşmak olumlu sonuç vermez. Ev sahibiyle güç savaşına girmeden ona göre daha orta yolu bularak ilerlemek daha akıllıca olacak boğa burçları için. İlişkiler bazında baktıysak, bakarsak da aslında krizler geride kaldı, rutini devam ettiriyoruz enerjisindeler. Yepyeni bir ilişki, eğer bekarsak çok zamanı değil. Biraz sabredelim, sonbahara doğru size de yeni bir ilişki gelecek eğer bekarsanız sevgili boğalar.
Oh, güzel haber geldi ilişkiler açısından. Evet, ikizler.
İkizler ve ikiz, yükselen ikizler burçlarına baktığımızda İkizler burçları artık biraz daha fazla ev hayatlarıyla ilgileniyor onlar da. Diyecekler ki taşınma, yer değiştirme, belki yazlığa gidip geliyorlar, belki evin içinde derleyip toparlamak gerekiyor. Evle ilgili koşturmacalarımız çok. Belki bazılarımız da umarım hiçbir şekilde çıkmaz ama aile büyüklerimizin sağlığıyla ilgili bir şeyler olabilir. Bu çok ters bir şey olmak zorunda değil. Bazen çok küçük bir şey çıkıyor ama beraber doktorlara gidip geliyoruz, hastanelere gidip geliyoruz. Yani ilgimiz, odağımız, gözümüz bir yandan aile büyüklerimizin üzerinde olacak. Evin içi biraz hareketli olur, biraz tartışmalı olabilir o yüzden.
Hmm.
Diğer taraftan ama salı günü itibariyle artık düşüncelerimizi çok daha güçlü şekilde ifade edebildiğimizi göreceğiz ikizler burçları olarak ve yakın çevremizden destek almaya başlayacağız. Kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, telefonun ucunda alo deyip fayda sağlayabildiğimiz kişilerden kaynak gelecek bize. Sıkıştığınız bir şey varsa kendi başınıza çözmeye kalkışmayın. Zaten İkizler Burcu kendi başına çözmek istemez. Hemen yazın sosyal medyadan, arayın, cevap gelecek. Belki ilk aradığınız kişi o cevabı bilmiyor olacak ama araştıracak, bulacak ve size bu konuda hizmet edecek sevgili arkadaşlar. O yüzden konuşun, görüşün, kendinizi anlatın. Kardeşlerle güç savaşına girmeyin yeter.
Evet, ikizler için de çok harika uyarılar geldi.
Hı. Evet.
Evet, yengeçle mi devam ediyoruz?
Ee, yengeçler.
Hı hı.
Yengeçler ve yükselen yengeçlere geldiğimizde yengeçlerin halen daha kendi sezonundayız. O yüzden ben, benim hayatım, yapmak istediklerim, konforum diye düşündükleri dönemdeler. Ve gerçekten de yıldızlarını parlatmak istiyorlar. Yengeç burçları mütevazisiniz çok ama bu dönemde bu mütevaziliği biraz geride tutun ve deyin ki bir yıldız benim, benimle ilgilenin, beni sevin deyin. Çünkü bununla beslendiğiniz, popüler olduğunuz bir dönemin içindesiniz. Biraz daha fazla salı günü itibariyle finansal koşullarınıza odaklanmaya başlıyorsunuz. Para gündemde, ben nereye yatırım yapayım, nasıl ilerleteyim, ne olacak, ne bitecek, bunlarla ilgileneceksiniz. Aslan Burcu altınla ilgilidir. Normalde Venüs Retrosu öncesinde altınla ilgili araştırmalar yapıp yatırımlar için planlamalar yapabilirsiniz. Hatta tabii ki bu bir ekonomi tavsiyesi değil biliyorsunuz, yatırım tavsiyesi değil.
Evet.
Ama Aslan burcu altınla ilgili ve bu konudan güzel faydalar elde edebilirsiniz sevgili yengeç burçları. İlişkiler bazında baktığımızda on yedi Temmuz'daki yeni ayda diyeceksiniz ki artık hani benim yanımdaysan, bana yardımcı oluyorsan, ben iyisini, kötüsünü, kahrını, doğrusunu çok fazla yıllardır çekiyorum. Benim yanımdaysan, biz bu yola baş koyduysak beraber devam ediyoruz. Eğer öyle değilse de lütfen artık bana hakkımı ver, bana kıymetimi, değerimi göster diyeceksiniz. Bir sert kavga gürültüyle olmayacak bu. Tavrınız, tutumunuz azıcık naz niyazınızla olacak. Yengeçler böyle arada küser naz yapar ya, biraz öyle olacak gibi diye gösteriyor.
Ama zarif yengeçlerin kavgası, evet.
Aynen aynen. Biraz daha böyle tatlı tatlı devam edecek gibi kısa kısa araba yolculukları bekliyor e, yengeç burçlarını.
Hmm.
Yaz boyunca da hani e, uzaklara, uzak dünyalara gitmek gibi değil de yakınlarda bir yerlere hızlıca arabayla gittik döndük tatilimizi yaptık gibi.
Beyaz T V'ye gidip geliyorum. Başka yaptığım bir şey yok.
<laughs> İnşallah çok daha
Bir, bir hafta
Duygu.
güzel yerlere de gidersiniz.
sonları falan şöyle bir şeyler çıkar.
<laughs> Cuma pazar.
Bir, bir gelsin onundan sonra. Onundan sonra başlıyor yolculuklar.
Tamam.
Aslanlar. Tamam.
Aslanlarla hemen devam edelim.
Aslanlar ve yükselen aslanlara geldiğimizde aslanların sezonuna çok az vakit kaldı. Hep şu aklımızda olmalı. Mesela yirmi biri yirmi ikisi gibi artık aslan sezonu mu başlıyor? Öncesindeki bir ay boyunca aslanlar biraz böyle geriye çekilip ben geçtiğimiz bir yılı nasıl değerlendirdim? Bundan sonrasında ne istiyorum? Kim bana iyi geliyor, kim iyi gelmiyor? Sizi yoran arkadaşınız mı var? Çıkartın hayatınızdan gibi bir evreden geçiyor. Bu bütün burçlar için böyle.
Hı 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 hı.
Her burç kendi sezonundan bir ay öncesini detoks gibi kullanmalı. Aslanlar bu sezonun son günlerindeler. E bir yandan ama tabii aşkı meşki çok keyifli ve güzel yaşıyorlar aslında. Çünkü Venüs burçlarında sevildiklerini hissediyorlar. Popüler olduklarını hissediyorlar. Aşkın tadını çıkartıyorlar. Retro gelmeden önce, yirmi üçünden önce e, iyice bununla depolanalım. yirmi üçünden sonra birazcık böyle hani ama yeterince beni sevmiyorsun ama öyle değil mi diye nazlara niyazlara başlayacak aslan burçları da. Bu popülerliğin tadını çıkartma evresindeler. on yedisindeki yeni ay on ikinci evlerinde. O yüzden biraz şunu isteyebilirler. Ben iç huzur istiyorum. Başka bir şey çok da önemli değil. O yüzden aklım rahat olsun, kalbim rahat olsun, uyurken vicdanım yerinde olsun yeterli diyecekler. Böyle bir sakinleme evresinden geçecekler bu anlamda.
Evet, aslan burçları biraz böyle çabuk öfkeleniyor ama çabuk da sönüyorlar değil mi?
Hmm. Çok, evet.
Yani.
Benim babam aslan. O yüzden <laughs> çok alışkın olduğum bir enerji. Şeydir çok e, hani sevgiyle ilerlediğinizde çok rahat aslanların kalbini alırsınız.
Evet, hemen devam edelim sıradaki burçla.
Aynen. Hemen. Başaklar. Başaklar ve yükselen başaklara geldiğimizde on Temmuz itibariyle Mars burcunuza geçiyor ve son bir buçuk aydır ya yapıyorum aksilik oluyor, oluyor, olmuyor dediğiniz her şey bitiyor sevgili başaklar. Elinizi kolunuzu bağlayan bütün düğümler çözülecek ve hızla harekete geçmeye başlayacaksınız. Hedeflerimi belirledim, ben bunun için yola geçiyorum, yola çıkıyorum diyeceksiniz sevgili Başak burçları. E, biraz telaşlı davranabilirsiniz. Bu anlamda dikkat edelim. Çünkü kazalara böyle falan böyle aksiliklere açık bir enerjidir aynı zamanda, ama yola çıkmak, harekete geçmek açısından keyifli olur.
Ee, Salı günü itibariyle on bir itibariyle Merkür on ikinci evinize geçiyor. Projelerinizi, konuşmalarınızı, fikirlerinizi üç hafta boyunca kendinize saklayın. Kimseyle paylaşmayın. Hatta şöyle bir duracaksınız, arkanızdan dönen konuşmalar varsa, gizli saklı şeyler varsa bunlar ufak ufak ortaya çıkacak. O yüzden projelerinizi kendinize saklayın. Bildiğiniz yoldan devam edin. İlişkilerle ilgili bir problem, bir pürüz sizi beklemiyor bu sürecin içinde. Daha akışında olacak. Hatta ve hatta Mars-Jüpiter üçgenleriyle önümüzdeki iki üç hafta içinde herkes bir Venüsyen problemler yaşarken siz rutinlere devam edebileceksiniz. Parayla ilgili de para alanı da on ikinci evinizde şu anda. Büyük yatırımlar yapmadan önce on beş Eylül'ü Başak Burçları özellikle beklesin diye altını çizeyim.
Evet.
Parayla ilgili konularda da.
Evet, Başak Burcu'ndaki en önemli uyarı, eğer bir yeni yatırım yapılacaksa on beşini beklemeleri onlar için çok daha iyi olacak.
Aynen. Evet. Aynen.
Onun dışında çok böyle büyük bir krizleri yok.
Çok. Bir de projelerini paylaşmayın dışarıda.
Hı. Evet.
Çalınır eder. Çok şey bir önlem.
Heh, onu soracaktım, çalınır mı eğer paylaşırlarsa?
Hı. Aynen. Aynen aynen.
Evet, peki hemen yine sıradaki burçla devam edelim.
Teraziler ve yükselen terazilere geldiğimizde terazi burçları e, bu dönemin içinde diyecekler ki ben yaz aylarını sakin geçirmek istiyorum. Koşturmayacağım, duracağım, gözlemleyeceğim, tatilimi yapacağım. Çünkü on Temmuz'da Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi demek yirmi sekiz Ağustos'a kadar teraziler için gökyüzünden sen bir sakin kal emri demek aslında. Yeni bir işe başlamak, harekete geçmek için zaten retrolarda var. Bence çok gerek yok. Biraz sakince kalıp gözlemlemek daha akıllıca olur. Biraz böyle sağlığımıza özen göstermek daha akıllıca olur. Biraz aksiliklere açık olan bir evredir. Çok büyük krizler yaratmaz ama olanı rutin devam ettirmek daha akıllıcadır bu sürecin içinde. Yine de Venüs'ümüz Aslan Burcu'nda, sosyal çevreden davetler var, arkadaşlar var, arayanımız soranımız bol. Bu anlamda çok keyifli. Salı günü itibariyle Merkür de Aslan Burcu'na geçiyor. Daha çok böyle sen bizimle gel, şunu yapalım, bunu yapalımlar olacak. İş teklifleri gelecek. Sizin bir şey için uğraşmanıza gerek yok. Kendinizi gösterin. Ne kadar iyi olduğunuzu, iş anlamında da insan anlamında ne kadar kıymetli olduğunuzu sergileyin. İnsanlar size zaten bir şeyler sunmak için hevesli olacaklar. E biliyorsunuz retro başlayacak yirmi üçünde. Ondan öncesinde flörtler anlamında, aşklar anlamında da aslında kapı açık. E, birileri size ulaşmak isteyebilir. Hayatınızda biri varsa beraber arkadaş gruplarınızı birleştirip planlar, programlar da yapabilirsiniz. Yani çok büyük riskler almadan iş hayatımızla ilgili sosyal hayatımızın tadını çıkarttığımız bir on günlük evre bekliyor bizi en kısa vadede.
O harika, ben yükselen terazi olduğum için mutlu oldum bu haberlerden.
Aynen, hadi bakalım.
Mis.
<laughs> Akrep mi var sırada?
Akrepler. Akrepler ve yükselen akreplere geldiğimizde akrepler de yani bu yılın boğalar, akrepler, kovalar, aslanlar ne çekti burçları. O yüzden akrepler de sonunda bir rahata
Bir buçuk yıldır değil mi?
Tutul şey
Erdiler.
Evet.
evet tutulmalar.
Aynen, çok çok zorlandıkları bir dönemin sonunda artık rahata eriyorlar. Ve diyecekler ki ben artık hani kendi hedeflerimin peşinden gitmek istiyorum. Bu hayatta ne yapmak istediğimi biliyorum. Unumu eledim, eleğimi astım. Zorlu dönemlerden geçtim. Ee, bazı insanları hayatımdan çıkarttım, ilişkileri bitirdim. Ama artık güçlenerek yola devam etmeye hazırım. O yüzden geçmişin kayıplarına hiçbir şekilde takılı kalmadan hedeflerimize odaklanıp yolumuza devam ediyoruz ve arkadaş çevresi, sosyal çevre geliştirmeye özen gösteriyoruz sevgili akrepler. Venüs'ün onuncu evde, gökyüzündeki Venüs, onuncu ev itibar demektir. Bu iş hayatımızla da ilgili olabilir, bulunduğumuz sosyal çevre, evliliğimizle de ilgili olabilir. Kabul gören bir kraliçe olmakla bağlantılıdır bu.
Hı hı.
O yüzden görünürlüğünüzü e, gayet güzel, tatlı bir şekilde devam ettirin. Eğer ki evliysek ya da uzun vadeli bir ilişkimiz varsa ilişkimizi E, nasıl diyeyim, e, eşimizin ailesiyle özellikle çeşitli gerginliklere, güç savaşlarına girmeden hayatımıza devam etmek daha akıllıca olacak. Daha sakince, biraz topu karşı tarafa bırakarak devam ettiğiniz sürece bu retroları çok güzel atlatırsınız. Ağustos'un ortasında ne istediğine karar verecek akrepler. O zamana kadar ilişkilerle ilgili bir karşı tarafı gözlemleyerek devam etsinler.
Evet. Ee, aslında genel olarak böyle bir rölantide kalmak daha hayırlı bir zamandan geçiyoruz anladığım kadarıyla.
Çok. Öyle. Öyle. Özellikle bu on on beş gün, bu retrodan önceki dönem özellikle bir duralım bakalım evresi. Zaten retro ile ortaya dökülecek her şey.
Evet, mesela akrep e, burçları için önce böyle bir tedirgin olur herkes ya. Akrep burcu en çok mesela karşı cinste hangi burçla e, anlaşır?
Aşk olsun. Ben de akrepim.
Hangi burçları gözlemlesin?
<laughs> Akrep burçları. Şimdi akrep Mars'ın burcu. O yüzden akrep bir diğer Mars olan akreple koç mesela iyi anlaşır. Zıtlaşa zıtlaşa anlaşır. Veya akrep burcu topraklarla, boğayla, oğlakla iyi anlaşır. Başak'la çok anlaşamayabilir. Ama boğa, oğlak iyidir. E, su anlamında balıkla, yengeçle iyidir. Ama ben şöyle görüyorum. Akrep burcu biraz inatçı bir burç olduğu için bu burçlarla çok iyi anlaşır ama arkadaş olarak iyi anlaşır. İlişki söz konusu olduğu zaman akreplerden korkuluyor ya, böyle zıtlaşmalı bir ilişkileri seviyor akrepler. O yüzden koç, aslan, kova, boğa böyle burçları daha çok tercih ediyor akrep burçları.
Hmm. Aa, zorluktan
Tabii bu da akrebin hangi yönünü çalıştırdığı önemli
Tabii.
besleniyor.
değil mi?
<laughs>
Şifacı bir tarafı da var akrebin.
Çok.
Gölge yanında çok belki kindar olabilen bir tarafı da var.
Çok.
Hı hı.
Evet evet. Her burcun iyisi var, kötüsü var diyelim.
Aynen, aynen öyle.
Evet, devam edelim hemen.
Korkmayın akreplerden. Yaylara gelelim. Herkesin sevdiği burç yaylara gelelim.
Evet.
Neşeli ve mutlu yay burçları. Yaylar ve yükselen yaylar bu yazı güzel geçirecek. E, iş güç çalışma temposu var yay burçlarına bir yandan. on Temmuz itibariyle artık gezmeyi tozmayı geride bırakıyorlar. Yaz vakti olmasına rağmen çalışmak, üretmek, kendilerini ifade etmek önemli hale geliyor. Çünkü Mars onuncu evlerinde. Burada biraz şu olabilir. Eğer ki bir kurumsal hayattaysak, yöneticilerimiz varsa Tartışmalara ve gerginliklere biraz daha açık olabiliriz. Rekabet enerjisi var. Bunu daha sakin yönetmek daha akıllıca olacaktır. on bir Temmuz itibariyle Merkür'ümüz Aslan Burcu'na geçiyor. Fikirleriniz çok kıymetli olacak. Ee, aslında sosyal medyada görünürlük elde etmek ya da görünürlük elde edeceğiniz mecra neyse sunumlar yapmak olabilir, ticari anlaşmalar olabilir. Buralarda sizin çok e, sözlerinizin kabul gördüğünü göreceksiniz. Bu anlamda güzel. Yeni eğitim başvuruları çok uzun uzun akademik bir şey olmak zorunda değil. O da olabilir ama hani bir mesleki yetenek geliştirmek için irili ufaklı eğitimler veya yabancılar bu işleri nasıl yapıyor, ben onu nasıl kendime uyarlarım diye yabancılara bakıp oradan biraz ilham almak aslında güzel bir dönem bu anlamda yay burçları için.
Hı hı. Hı.
Biraz daha maceralı, neşeli, ilişkiler açısından da güzel ve keyifli, daha flörtöz bir enerjinin olduğu bir dönem.
Genelde öyleler ama yay burçları, değil mi?
Özgürlüğüne düşkün,
Evet.
<laughs> Söylemeyeyim dedim ama kendimi de tutamadım.
değil mi?
Evet, devam edelim.
Oğlaklar. Oğlaklar ve yükselen oğlaklara geldiğimizde oğlak burçları ayın yirmi birine kadar artık biraz daha fazla ilişkilerden besleniyor. Çünkü güneşimiz Yengeç burcunda, karşıt hanemizde, diğerlerini mutlu etmek, beraber hareket etmek, aile düzenini devam ettirmek sizler için çok önemli bu evrede sevgili oğlak burçları. Ee, özellikle on yedi Temmuz'daki yeni ayla beraber yeni bir ilişkiye başlamak, ilişkilerine yepyeni bir sayfa açmak, toparlamak, sevgi dolu davranmak isteyecekler. Biraz böyle benim dediğim yoldan olsun diye tutturabilirler. Çok inatlaşmazsanız daha kolay yürür sevgili oğlaklar. Ama ilişkileri toparlama evresindesiniz. Zaten Mars'ımız e, Başak Burcu'nda olacağı için on Temmuz itibariyle e, nasıl diyeyim, aklınıza koyduğunuz şeyi çok daha rahatlıkla yapabilir halde olacaksınız. Bir çatışma, bir gerginlik, bir zorluk yok. Bir yandan aklınız fikriniz ama ister istemez krediler, vergiler, borçlar, ödemeler temasında olacak.
Hı hı.
Harici para, yani ülke gündemi, değişen kur, belki aldığınız bir şeylerin değişmesi, yani o dışarıdaki parayla ilgili biraz güç savaşlarınız olacaktır. Yatırım anlamında çok e, karlı zamanlardan geçmiyor Oğlak burçları. Biraz sabırlı davranmak gerekecek bu süreçte.
Evet, belki biraz ekonomi kötü ama diğer her şey çok da olumsuz değil oğlaklar için de.
Aynen.
Devam edelim.
Kovalar ve yükselen kovalara geldiğimizde ise sevgili kovalar, e, sevgili kovalar biraz böyle ilişkilerden yana mutlu. Biraz böyle popüler hissediyorlar. Aşk istiyorlar, sevgi istiyorlar. Devam eden ilişkilerde daha güçlü duygular yaşamak istiyorlar. Şimdi yirmi üç Temmuz'daki Venüs Retrosu öncesinde bunun tadını çıkaralım. yirmi üç Temmuz'dan sonra çok kötü olacak demiyorum asla ama diyorum ki geçmiş defterler ortaya çıkacağı için o zaman da öyle olmuştu bak. Sen de bunu böyle yapmıştın baklarla karşılaşacağız.
Hı.
Öncesinde olabildiğince yükseltelim, mutlu mesut yaşayalım ki sonrasında daha yumuşak halledelim sevgili kova burçları.
Ee, yani şakası bir yana gerçekten konuşmak, görüşmek, anlaşmak teması da çok gündeme geliyor. Anlaşarak çözümlemek, konuşarak çözümlemek teması olacaktır.
Hı hı.
Biraz partnerinizin duyulmaya ihtiyacı var. Yani yeni bir flörtse de bu böyle. Yepyeni bir flörte başlıyorsanız da bu böyle. Karşı taraf diyor ki beni duy, beni dinle. Bunu gösterirseniz çok rahat çözümlersiniz her şeyi. Finansal anlamda zor bir sürecimiz yok. Akışında devam ediyoruz. Ee, biraz e, ödemelerimiz fazla olabilir bu süreçte. Cebimize giren para sabit stabil kalıyorken ekstra harcamalarımız çok olabilir. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekecek sadece. Belki aileyle ilgili irili ufaklı sağlık temalarında harcamalar olabilir. Yani testler falan gibi böyle irili ufaklı şeyler için.
Hı hı. Evet, son burcumuz mu?
Geldik.
Balık burcu. Balık.
Aynen balıklar.
Evet.
Balıklar da hep der niye en son biziz diye.
Neden öyle bir sıralama var gökyüzünde?
Ee, şey e, bahar ayları güneşin Koç burcuna geçtiği dönem, yani güneşin ışıklarının iyice yükselmeye başladığı dönem bizim için astrolojik yeni yıl. O yüzden Koç'tan başlıyoruz, en son Balık'ta bitirip sonra tekrar Koç'a dönüyoruz.
Hı hı.
Yani çok e, astrolojik bir anlamı var sadece, yoksa balıkları çok seviyoruz, başımızın tacı.
Hı hı.
Hatta balıklar kolektif burç olduğu için bütün burçlardan bir enerji taşır. Herkesi çok iyi bilir, her şeyi çok iyi anlar deriz. Balıklar ve yükselen balıklar. Satürn balık burcunda. Balıklar önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca ne olursa olsun hayatlarını baştan yapılandırıyorlar ve bundan sonraki otuz yılı inşa ediyorlar. Gözünüz korkmasın ama bilin ki attığınız iyi ve kötü her türlü adımın sonuçlarını zaten alacaksınız. Sorumluluk alıyorsanız ödülleri de bol olacak her durumda sevgili balık burçları. Ee, bu hafta özelinde baktığımızda ise biraz daha fazla böyle iş güç koşturmaca halindesiniz. E, günlük hayatın içinde koşturmacalarınız, konuşmalarınız çok olacak. İş anlaşmaları, projeler çokça olacak. Bu tarafta çözümlemeniz gereken şeyler olabilir. Mars karşıt hanelerine geçiyor. Bu da demek oluyor ki rakipler çıkacak. Bazıları sizinle rekabete girmek isteyecek. İş ortamında da dış dünyada da. Biraz da e, o rekabetten beslenirsiniz aslında. Kaçmayın, geri adım atmayın, beslenin. Bir diğer taraftan da partnerimiz bize hadi diyecek. Evli miyiz, eşimiz hadi bunu yaparız, sen bunu başarırsın, hadi halledersin diye bizi motive edecek. O yüzden bizi yükselten, destekleyen de bir yanı var aslında. Tartışmalara girmezsek, rekabetten, e, böyle bir rekabetten nasıl diyeyim beslenmeyi tercih ederse çok avantajlı e, tamamlayabiliriz bu süreci.